Orantı soruları çözme. Örnek bir. X bölü iki eşittir y bölü üç ise x artı y eşittir kırk beş olduğuna göre altı x eksi üç y işleminin sonucu kaçtır? Şimdi x bölü iki eşittir y bölü üç bir doğru orantı. O da eşittir k dersem bu orantı sabitine eşit olur. Buradan x bölü iki eşittir k diyebiliriz. X burada iki k olur. Y bölü üç eşittir k ise y de burada üç k olur. Şimdi x artı y eşittir kırk beş diye yazmışız. X artı y eşittir kırk beş. X yerine iki k, y yerine üç k eşittir kırk beş. beş k eşittir kırk beş dersek burada k eşittir kırk beşi beşe bölersem dokuz olur. Şimdi x eşittir iki k, iki çarpı dokuz, o da eşittir on sekiz. Y eşittir üç çarpı k, üç çarpı dokuz, o da eşittir yirmi yedi. altı x eksi üç y. altı çarpı x, x on sekiz. Eksi üç çarpı y, y yirmi yedi. altı kere sekiz kırk sekiz. altı kere bir altı dört daha yüz sekiz. Eksi üç kere yedi yirmi bir. üç kere iki altı sekiz seksen bir. O da eşittir. sekizden bir çıkarsa yedi. ondan sekiz çıkarsa iki, yirmi yedi. yirmi yediyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek beş. A bölü dört, B bölü üç eşittir C bölü beş ise iki A artı üç B eksi C o da eşittir kırk sekiz olduğuna göre üç A artı B artı iki C işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bir bileşik orantı eşittir K diyoruz orantı sabitine. Buradan A bölü dört eşittir K ise A eşittir dört K diyebiliriz. B bölü üç eşittir K ise B eşittir üç K diyebiliriz. C bölü beş eşittir K ise C eşittir beş K diyebiliriz. Şimdi iki A artı üç B eksi C eşittir kırk sekiz sayımız. iki çarpı A dört K üç çarpı B, B üç K eksi C beş K. O da eşittir kırk sekiz. iki kere dört sekiz, üç kere üç dokuz, dokuz sekiz daha on yedi K. Eksi beş K eşittir kırk sekiz. on yediden beş çıkarsa on iki K eşittir kırk sekiz. Burada K kırk sekiz on ikiye bölersem dört olur. Şimdi A eşittir dört çarpı dört, o da eşittir on altı. B eşittir üç çarpı K, üç çarpı dört eşittir on iki. C eşittir beş çarpı dört, o da eşittir yirmi. Şimdi üç A artı B artı iki C. üç çarpı on altı artı B on iki artı iki çarpı C yirmi. kırk sekiz artı on iki artı kırk, o da eşittir. kırk sekizde on iki toplarsam altmış artı kırk, o da eşittir yüz eder. yüzü Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek altı, beş çarpı x eşittir altı çarpı y ise x artı y eşittir seksen sekiz olduğuna göre x eksi y işleminin sonucu kaçtır? Buraya k diyebilirim. beş x eşittir k ise x eşittir k bölü beştir. altı y eşittir k ise y eşittir k bölü altıdır. X artı y eşittir seksen sekiz. X yerine k bölü beş artı y yerine k bölü altı yazıp topluyorum. seksen sekiz. Burayı altı ile burayı beş ile çarpıyorum. beş k, altı k daha on bir k bölü otuz eşittir seksen sekiz olur bu. on bir k eşittir otuz çarpı seksen sekizden on bire bölersem burayı sekiz olur. K eşittir iki yüz kırk olur. Şimdi x eşittir k bölü beş, iki yüz kırk bölü beş. O da eşittir yirmi dörtte beş, dört kere var. yirmi, kırkta beş, sekiz kere var. kırk sekiz. Y eşittir k bölü altı, iki yüz kırk bölü altı. O da eşittir kırk. X eksi y kırk sekiz Eksi kırk, o da eşittir sekiz. sekizi Adana'da işaretliyorum. Örnek iki, x bölü üç eşittir y bölü yedi, o da eşittir z bölü dört ise x artı y eksi z eşittir elli dört olduğuna göre dört x artı üç y eksi iki z işleminin sonucu kaçtır? Buraya eşittir k diyebiliriz. X bölü üç eşittir k ise x eşittir üç k. Y bölü yedi eşittir k ise y eşittir yedi k. Z bölü dört eşittir k ise z eşittir dört k yapar. Şimdi x artı y eksi z eşittir elli dört. X yerine üç, üç k artı y yerine yedi k eksi z yerine dört k eşittir elli dört. üç, yedi daha on dört çıkarsa altı k eşittir elli dört. K eşittir elli dört altıya bölersem dokuz. Şimdi x eşittir üç çarpı dokuz yirmi yedi. Y eşittir yedi çarpı dokuz eşittir altmış üç. Z eşittir dört çarpı dokuz, o da eşittir otuz altı. Şimdi buna göre dört çarpı x, dört çarpı yirmi yedi artı üç çarpı y altmış üç eksi iki çarpı z otuz altı. dört yedi yirmi sekiz, dört iki sekiz on, üç üç dokuz, üç altı on sekiz, yüz seksen dokuz eksi yetmiş iki. Şimdi şurayı çıkarıyorum. dokuzdan iki çıkarsa yedi kalır. sekizden yedi çıkarsa bir kalır. bir, yüz on yedi. yüz on yedi ile yüz sekizi toplayacağım. on beş, iki, iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşi Bursa'da işaretliyorum. Örnek üç. A bölü beş eşittir B bölü sekiz ise iki A artı üç B eşittir yüz otuz altı olduğuna göre A eksi B işleminin sonucu kaçtır? Yine bir doğru orantı eşittir K diyorum buraya. A bölü beş eşittir K ise A eşittir beş K olur. B bölü sekiz eşittir K ise B eşittir sekiz K olur. Şimdi iki A iki çarpı beş K artı üç B üç çarpı sekiz K o da eşittir yüz otuz altı. on K artı yirmi dört K eşittir yüz otuz altı. otuz dört K eşittir yüz otuz altı K. yüz otuz altıyı otuz dörde bölersek dört kere dört on altı, dört kere üç on iki, on üç. K eşittir dört olur. Şimdi buna göre A eşittir beş K, beş çarpı dört, o da eşittir yirmi. B eşittir sekiz K, sekiz çarpı dört, o da eşittir otuz iki. A eksi B otuz ikiden on ikiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. otuz ikiden yirmiyi çıkaracağım. Şimdi şöyle yapalım. Oradaki verilen ifadeye göre A eksi B eşittir A yirmi eksi B otuz iki. otuz ikiden yirmi çıkarsa on iki eksi on iki olur. Eksi on ikiyi Adana'da işaretliyorum. Örnek yedi. yedi x eşittir üç y ise x artı y yirmi olduğuna göre x çarpı y işlemi sonucu kaçtır? Bir ters orantı eşittir k diyorum burada. X yedi x eşittir k olunca x eşittir k bölü yedi. üç y eşittir k olunca y eşittir k bölü üç. X artı y eşittir yirmi ise x yerine k bölü yedi artı y yerine k bölü üç eşittir yirmi. üç k yedi k daha on k bölü yirmi bir eşittir yirmi. on k eşittir yirmi çarpı yirmi bir. yirmiye bölersek iki olur burası. K eşittir kırk iki. Şimdi x k bölü yedi. kırk iki bölü yedi eşittir altı. Y k bölü üç kırk iki bölü üç eşittir on dört. X çarpı y altı çarpı on dört, altı kere dört yirmi dört, altı kere bir altı, sekiz, seksen dördü Denizli'de işaretliyorum.
Örnek dört. A bölü dört eşittir B bölü üç ise üç A eksi iki B eşittir iki yüz elli iki olduğuna göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Doğru orantı bu. Eşittir K diyorum. A bölü dört, A dört ile doğru orantılı eşittir K olunca A eşittir dört K olur. B bölü üç eşittir K olunca B eşittir üç K olur. Şimdi üç A, üç çarpı A dört K eksi iki çarpı B üç K eşittir iki yüz elli iki. üç kere dört on iki K. iki, üç, altı K eşittir iki yüz elli iki. on ikiden altı çıkarsa altı K eşittir iki yüz elli iki. K eşittir yirmi beşte altı dört defa var. yirmi dört, on ikide altı iki defa var. kırk iki. Şimdi A eşittir dört çarpı K, dört çarpı kırk iki. dört, iki, sekiz, dört kere dört, on altı. B eşittir üç çarpı K, üç çarpı kırk iki. üç, iki, altı, üç, dört, on iki, yüz yirmi altı. A artı B toplamını soruyor. A artı B eşittir sekiz, altı daha on dört, elde var bir. yedi, dokuz, iki yüz doksan dört, iki yüz doksan dördü Bursa'da işaretliyorum. Örnek sekiz. A bölü iki eşittir B bölü beş ise A eksi B eşittir eksi on beş olduğuna göre A çarpı B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bir doğru orantı, buraya eşittir K diyorum orantı sabitine. A bölü iki eşittir K olursa A eşittir iki K olur. B bölü beş eşittir K olunca B eşittir beş K olur. Şimdi A eksi B eşittir eksi on beş. A iki K, B üç K, beş K eşittir eksi on beş. beşten iki çıkarsa eksi üç K kalır. Eksi on beş. Buradan K eşittir on beşi üçe bölersek beş olur. Eksinin eksiye bölümü de artıdır. K beş. A eşittir iki çarpı beş. O da eşittir o. B eşittir beş çarpı beş. O da eşittir yirmi beş. A çarpı B eşittir on çarpı yirmi beş. A eşittir iki yüz elli. iki yüz elliyi Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, orantı çeşitlerinden doğru orantı, ters orantı ve bileşik orantı ile ilgili sorular çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.